Selamünaleyküm arkadaşlar. Yunus'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yirmi iki Ekim. Bugün beş yaşında Süreyya Kandemir'in yerini buluyoruz. Burası Adana Ceyhan Yellibel Mahallesi. Bu ağaçlarda alt temizliği, iç aralaması ve meyveye yatırıyoruz arkadaşlar yaptığımız işlem. Şimdi farklı bir bahçe, beş yaşında büyük bir bahçe arkadaşlar burası. beş yaşında bir ağacın nasıl budandığını birlikte yapalım. Şimdi budamaya geçelim arkadaşlar. Şimdi iki seneden beri, yani bu üçüncü budayışım bu bahçeyi. Yalnız geçen sene farklı birine budatmışlar arkadaşlar. Siz siz olun. Bahçenizi kesinlikle aynı kişiye budatmaya çalışın. Çünkü budama teknik isteyen bir iş arkadaşlar. Mesela ben e, bu sene bırakıp yeni yeni sene keseceğim ağaçları e, yeni sene kesmem gerekiyor. E, ona göre bırakıyorum ama farklı bir kişi geldiği zaman e, benim o yaptıklarımı farklı bir şekilde budayınca ağaçta bir şekil bozukluğu meydana geliyor. Mesela ben bu ağaçları bu şekilde almamıştım. Bir tarafını böyle açmamıştım. İşte şuralardan kesilmiş arkadaşlar. Ee, tek gövde işini ben yaptım. Çünkü burası ufak fidandı. İlk budadığımda. E, ikinci yılında budadım. Ee, burada demek istediğim e, yani budamayı arkadaşlar aynı kişilere yaptırmaya özen gösterin. Bu ağaçta ne yapacağız? Bu ağaçta ilk başta dip temizliği yapacağız. Daha sonra arkadaşlar boy eşitlemesi, içini boşaltacağız. Şu kolların üzerinden çıkan şunları, bunları temizleyeceğiz. Ara açması yapacağız. Aralardan dal çıkaracağız arkadaşlar. Çünkü bu şekilde hava sirkülasyonu olmaz. Şu aralardan dal çıkaracağız. Benim her zaman dediğim, ağacı budamadan önce etrafında bir tur atın. Hangi dalları keseceğinizi önceden belirleyin. Yanlış kestiğiniz bir dalı yerine geri getiremezsiniz. O birkaç yılınızı alır. Ama yavaş yavaş döne döne bir önce bir keşif yaparsanız hata azalır arkadaşlar. Şimdi ben keseceğim dalları, aradan çıkaracağım dalları tespit ettim. Şimdi dip temizliğinden başlıyorum.
Ana gövdeden kestiklerinizi mümkün olduğunca arkadaşlar sıfır kesmeye çalışın. Önce şu etek dalları yukarıya kaldırırsak arkadaşlar bu etek dalları bir daha yerine getiremezsiniz. O yüzden etek dallara fazla dokunmadan eğer yere yakınsa şöyle alttan alıp hafiften yukarıya kaldırıyoruz. Şu şekilde üzerinden çıkanları ve sıkıştıran şu ince dalları öncelikle bir temizliyoruz. Daha sonra döne döne arkadaşlar şu şekilde ufak filizleri alın. Buralardan taze filizler elde edin. Şu şekilde yapmayın arkadaşlar. Oradan alıp uca kadar getirip uçta püskül gibi bırakmayın. Her zaman arkasında bir destekçisi olsun. Yani dalların koltuk dalı mutlaka olsun. Çünkü koltuk dalı olmazsa ağacı sürekli dışarı taşımak zorunda kalırsınız. Mesela buranın koltuğu burası. Bunu ellemeyeceksin. İcabında burayı geri çektiğin zaman bu senin işine yarayacak. Şimdi şurada yan bir dal var arkadaşlar. Oradan çıkmış, bu tarafa doğru gelmiş. Buranın önünü kapatıyor. Aynı zamanda buradan bir hava boşluğu yapmam lazım. O yüzden şurayı boşaltacağım. Burayı aldım. Daha sonra şu içerideki sıkıştıran şu küçük dalları bir temizleyeceğim. Şöyle ortadan gelip de ileriye geçenler arkadaşlar şu şekilde alın. Dalı biraz geriye çekin. Altlardaki şu kuruları mutlaka temizleyin. Buradan taze sürgünler elde edin.
Şöyle içeride kalanları, arayı dolduranları çıkarın. Şu şekilde arkadaşlar. Dal burada mesela buraya gitmiş. Bu normal. Buradan gelmiş. Bunun üzerine binmiş. Şu şekilde. Buraya bak. Yara yapmış burayı. Dalın üstüne binenleri mutlaka alın. Şu aradakileri çıkarın. Boşluklu olsun. Kuru dallar alın arkadaşlar. Kuru dallar kalmasın. Şurada bir dal var. İçeri girmiş. Bunu buradan çıkarıyoruz. Yine şu şekilde arayı doldurmuş. Onları alıyoruz arkadaşlar. Şurası doldurmuş yine buradan. Çünkü aralar hep açık olması lazım. Açık olsun ki arkadaşlar filizlensin. Dal olarak değil, filiz olarak arayı doldursun. Şimdi yukarıya burası çok gitmiş. Bunu buradan çıkaracağım. Şu koltuk zaten onun yerini alır. Ağacı yukarı taşımış. Şu şekilde bak. Şimdi boy, boyunu eşitleyeceğim. Yine aralardan seyretme yapacağız. Yan dalları üzerindeki çıkan dallar alırken hafiften tırnaklı kesin arkadaşlar. Sıfırdan kesmeyin. Şimdi burayı aldım. Şurada içeride bir dal var. O dalı çıkaracağım arkadaşlar. Şu dal oraya yeterli. Zaten burada var. Şöyle alalım şunu. Şuradan da alalım. Şimdi bunun şu içeri giden şu dalı çıkaracağım.
Yine burada şu içeriden boşaltma yapacağım. Kestiğiniz dallar kesinlikle üzerinde kalmasın arkadaşlar. Şimdi de ne yapacağım? Hafiften bir seyretme yapacağım. Her zaman aradan alın arkadaşlar. Eğer yan yana üç tane dal varsa ortadakini alın, açılsın. Şu ufaklara vurun. Bunları temizleyin. Şöyle çok ileri gidenleri geriye doğru çekin. Evet, ağacımız bu arkadaşlar. Çok güzel sürgün verir bu. Hava akımı gayet güzel. Üst eşitlemesi tamam. Biraz önce baktığın zaman karşıyı göremiyordun arkadaşlar. Şimdi bu şekilde baktığın zaman ağacın öbür tarafını görebiliyorsun.
Birbirinin üstüne değen dallar yok. Her dal ayrı ayrı. Yukarılarda böyle e, yani dik gelen güneş gövdeyi almaması için arkadaşlar ortalarda bu şekilde gölgelik bırakın. Onlar hem gölge olur hem meyve verir. Sıkışmaz ama ağacın içinin boş olması lazım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.